Türkiye'nin Telafer-Sincan arasındaki Türkmenlere barınma, gıda ve tıbbi ihtiyaç için harekete geçtiğini duyurdu. Dün Telafer'deki çatışmalar nedeniyle kaçan e, kadınlar, yaşlılar, çocuklar ve sivil halk şu anda Telafer'le Sincan arasında sıkışıp kalmış durumdalar.
Ya gene telafere donsunlar, öyle bir şey olmaz.
İnşallah.
Adamlarla konuşup anlaşsınlar. Biz size ilişmeyeceğiz arkadaş. Siz de bize ilişmeyin. Bu kadar. Yani laf söz anlamaz bir halleri yok benim gördüğüm. Yani zıtlaşmada anormallik meydana gelir. Zıtlaşma olmadıktan sonra biz elhamdülillah Müslümanız. İmanlıyız. Sizden de bir alıp veremediğimiz yok. Burada oturacağız biz.
İnşallah. İnşallah.
Efendim, bu kadar.
İnşallah.
Bizim size bir kötülüğümüz olmaz. O garantiyi verdikten sonra tamam, adamın senin alıp veremediği olmaz. Ama buna rağmen yaparsa o ayrı.
Evet.
O zaman Allah vermez. Allah vermez. Kim olursa olsun.
Hocam Telafer'dekiler sonuna kadar savaşacağız şeklinde duyuru yaptılar.
E kardeşim böyle dersen olmaz ki.
Evet.
Böyle dersen olmaz ki yani. O da Müslüman, sen de Müslümansın. Diyecek arkadaş biz de Müslüman, sen de Müslümansın. Aklı başında bir durum olsun. İşinize bakın işte normal yani oturuyorsanız oturun.
İnşallah.
İşinize bakın derken hani asıp kesin anlamında değil de.
Evet.
Hani burada duruyorsanız durun. Ama karışmayın bize. Biz de size karışmayalım. O kadar.
İnşallah. Hocam Irak Türkmen Cephesi'nin lideri Erşat Salihi e, yaptığı röportajda şunları söylüyor. Türkiye'nin Türkmenlere daha yakın olması gerekirdi. Türkiye herkese eşit mesafede durdu. Yeterince desteklenmemiz gerekirdi. Türkiye'nin manevi gücü olmazsa Türkmenler burada bir an bile yaşayamazlar.
Ya kardeşim tamam da Türkmen, Türkmen, Türk, Türkmen, Arap, Kürt onlar da insan.
Evet.
Kürt hanımlar, Kürt annelerimiz onlar bizim insanımız değil mi? Arap çocukları bizim çocuğumuz değil mi? Biz sırf Türk'e sahip çıksak siz ne yapıyorsanız yapın. E faşist olmuş oluruz o zaman ya.
Evet hocam.
Biz bittik o zaman ya.
Evet, ırkçı bir.
İnsanlıktan çıkarız Allah esirgesin. Değil mi ya? Yani özenleneceğiz ya Türk'te bir Araplar bize ne, Araplar ne yapıyorsanız yapın işte ölün desen Allah vermesin.
Evet.
Mesela Kürtler de ne yapıyorsa yapsın bizi ilgilenmez. Onlar Kürt değil mi desen mahvolduğunun alametidir.
Evet.
Dünyada da barınacak yerin yok, ahirette de barınacak yerin yok. Allah esirgesin.
Evet.
Ya müthiş bir zalimlik bu yani. Başka bir açıklaması yok. Yani adam diyor ki arkadaş biz seninle çatışmayacağız. Ama buna rağmen ben çatışacağım diyorsa o zaman ayrı. O zaman ayrı ya.
Yani masum, sivil halk, yani öyle bir iddiası yok adamın, oturuyor falan. Ben seni asacağım, keseceğim derse bu olmaz. Yani şimdi ben açıkça söyleyeyim. Yani işin kısa bir özetini çıkartayım. Şimdi bu gençler benim gördüğüm samimi. Bu IŞİD takımı. Fakat bilgisizler. Yani Kur'an'dan da haberleri yok. İslamiyet'ten de haberleri yok. Gelenekçi, Ortodoks cihat anlayışına sahipler. İşte asıyoruz, kesiyoruz, cihat ediyoruz. Öyle kafadalar. Ama eğitilseler gayet makul insan olacak konumdalar benim gördüğüm. Çünkü tek bir kafa, tek bir şey olması için bir sebep yok o. O yani IŞİD'in zaten orada etkisi yüzde on falan. Daha çok aşiretler, şunlar bunlar falandan oluşuyor. Yani orada bir ciddi bir IŞİD hakimiyeti diye bir konu yok. Yeni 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 katılımlarla oluşan bir topluluk, kalabalık. Ee, benim kanaatim Ürdün'e falan da geçerler yani. Geniş bir alana yayılacaklar gibi görünüyor. Ama yani mazlum bir insana, mazlum bir topluluğa katliam yapmaya kalkarlarsa o zaman Allah'ın onların üzerine gazabı şiddetli olur. Yani kendilerini savunacak bir yönleri de kalmaz. Şu an mesela Ortodoks bir inançla kendilerine göre bir şeyler söylüyorlar. Ama o zaman hiçbir açıklaması olmaz. Mazluma dokunulmaz. Yani adam musalahaya gitmiş senden ya, anlaşmış. İslam'da açık hükmü.
Evet hocam.
Değil mi? Anlaşma yapıyor adam senden. Ya Mekke müşriklerine bile anlaşma yapılıyor. Değil mi? Müslümanla Mekke müşrikleri anlaşma yapıyor. Biz senden savaşmıyoruz, siz de bizden savaşmayacaksın. Kur'an'da açık açık yazıyor.
Evet.
Kimse kimseye dokunmuyor. Yani illa benim canım kan istiyor derse o zaman Allah'ın gazabını üstüne çeker. Ondan sonra onun üzerine bir korunma, bir bereket kalmaz. Yani açık açık söyleyeyim.
Evet inşallah.
Yani işin doğrusu Allah vermesin. Mesela onlar da genç, Müslüman genç. Fakat cahiller, bilgisizler. Yani kazınmaya kalksalar Allah muhafaza. Yani bu olur. Ama hafezen Allah. Yani Müslüman katliamı dehşet verici bir şey. İlimle, irfanla olacakken niye böyle bir şey olsun? Yoksa yani IŞİD gücü bilmem ne öyle bir güç yok ortada. Öyle bir şey yok. Orada teknoloji konuşur. Yani Allah vermesin yani. Yerle bir ederler.
Doğru.
Yani bütün yolları keserler. Halaç pamuğuna at çevirirler. Yani cehenneme çevirirler ortalığı.
Onun için yani adil, makul, akıllı hareket etsin. Mesela ben ilk tavsiyem bir kere şu elçilik mensuplarını bir bıraksınlar. Onun hiçbir açıklaması yok.
Yok hocam, evet.
Mantığı da yok. Adamlar bir şey de dememiş. Değil mi mesela? Ne diyorlarsa yapmışlar. Daha hala tutmanın bir alemi yok. Bırakın gitsinler. İkincisi de Telafer'de şurada burada falan. Mesela mazlum halk yaşlı falan. Oturuyor. Elle mi otursunlar ya? Değil mi? Sen adil olmak istiyorsa bunu yapmak durumundasın. Mesela o Şii askerlerin toplu katliamı yazık günah ya.
Evet, evet.
İstiyorsan eğit, topla, konuş, anlat. Asker bunlar ya, söz dinler yani bir şey. Mesela kendi inancın varsa, anlatmak istediğin bir şey varsa anlat. Onları kamyonlara doldurup böyle hepsini üst üste yığıp götürmenin alemine. Buna namaz kılmıyor, kılıyor. Hayır kılma, kılmayabilir de ayrıca ya. Sana ne ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor mu? Diyor. Senin hakkın var ya onları böyle istif gibi yığıp. Değil mi? Gariban adamlar ya, kendi halinde adam adam ister mi öyle bir şey yani?
Evet.
Ama işte durduracak güç Mehdi'dir.
İnşallah.
Mehdiyeti ciddiye almayanlar yavaş yavaş dehşet içerisinde Mehdiyeti aramaya başladılar. Bu dehşetin gücü daha da artacak.
İnşallah.
Dehşetin gücü daha da artacak ve insanlar mecbur olacaklar. Kan gövdeyi götürecek. Peygamber öyle söylüyor. Ben naklediyorum. İnşallah.
Hocam IŞİD e, Maliki'nin bugüne kadar yaptığı çok sert müdahalelerden dolayı şikayetçi. E, bu Irak hapishanelerinde şu an beş bine yakın kadınlar da dahil Sünni varmış ve son iki yılda e, bin Sünni ölmüş. Bu ölümlerde bilinen bombalı saldırılardan değil, e, Maliki'nin bölgede yakalatıp infaz ettirdiği kişiler olduğu söyleniyor.
Ya kardeşim Maliki olsun, işte Orta Doğu'daki liderlerin büyük bir bölümü e, böyle höt dört bağırıp çağıran, enaniyetli, büyüklük hissi içerisinde olan, kibirli, e, milleti dehşetle hizaya getirmeye kalkan, adam yerine koymayan bir stil içindeler. Büyük bölüm öyle Orta Doğu'daki liderlerin. Suratlarında azgın bir ifade oluyor. Sevgisiz, sert. Halktan nefret ediyorlar. Halk onlardan nefret ediyor. Halk cahil, onlar da cahil. Büyük bölüm böyle.
Dolayısıyla bir nefret ruhu hakim. Hapishaneler hakikaten orada. Gariban adamlar yani. Savcı yok, hakim yok, avukat yok bilmem ne. Hapishaneye gir, leş gibi ortam zaten. Kısa sürede orada normal olarak da ölüyorlardır zaten. Ya bu kadar dehşete ne gerek var? Ya Müslümansın sen, kendi kardeşini niye dolduruyorsun hapishaneye? Evet. Havaya baktın, gir hapse. Ya Türkiye'de de eskiden öyleydi. Evet. Çok daha önce. Acayip sevgisiz bir ortam vardı. Üç kişi bir araya gelse çeteden içeri hemen. Tak. İki şahit, bir savcı, bir hakim, bir emniyet müdürüyle konu bitiyordu. Yani istediğin kadar al topla götür. Bu İdare Ergenekon Terör Örgütü zamanında. Yani bazı vakalar için söylüyorum.